Umut yorulur, zaman yorulmaz. Soludukça ciğerlerin çürür de, sevda yangınında duman yorulmaz. Savrulur oradan oraya tutunmak için yapraklar yorulur, rüzgar yorulmaz. Bıçak gibi saplanır yaşanmamışlık, anılar yorulur, düşler yorulmaz. Umut takılmışsa kuşun kanatlarına, şu gökler yorulur, kuşlar yorulmaz. Yardan gelen cefayı çeker de sine, gönül yorulur, sevda yorulmaz. Gönül yorulur, sevda yorulmaz. Aşkın hamurunda ayrılık varsa kavuşmalar yorulur, veda yorulmaz. Sevinç pusup kalmış ayazlarında, hüzün salınarak gelir akşamüstü. Çiçekler boynunu büker de bir bir, baharlar yorulur, güzler yorulmaz. Tam da sükûtun zamanı şimdi, suskunluklar yorulur, sözler yorulmaz. Sevda bir yangındır, dokunup geçse küle döner insan, ateş yorulmaz. Bulutlar ağlarken vuslat düşüyle, çatlar toprak yorulur, güneş yorulmaz. Ümit yoksa beklemek ölüme eştir. Can telef olur da hasret yorulmaz. Uykular haram göze, nöbetler uzar, geceler yorulur, efkar yorulmaz, efkar yorulmaz. Ne çare Mecnun misali düşsek çöllere, aşıklar yorulur, çöller yorulmaz, çöller yorulmaz. Sözcükler de ölür günün birinde. Sevdaya mezar kazan diller yorulmaz, diller yorulmaz.